Ozan! Ozan dur, ne olur gitme.
Kaçma lan! Gel buraya lan! Gel buraya lan! Kaçma!
Kaşın açılmış.
Beni boş ver. Sen nasılsın? Bir şeyin yok değil mi?
Yok yok, iyiyim. Ufak bir sıyrık.
Çok korktum. Sana bir şey olacak diyordum, koptu.
Geçti canım. Geçti. İyiyim ben.
Gel lan buraya! Gel lan kaçma! Gel buraya adi herif! Kızıma bulaşmanın cezasını soracağım sana lan! Gel lan buraya! Ulan Cengiz. Yine dört ayağının üstüne düştün ha. Bendeki şans da hiç kimsede yok.
İyisin değil mi?
Aslım! Kızım! Allah'ım şükürler olsun. İyi misin? Kaşın açılmış. Başka bir şeyin yok değil mi? Yok yok anneciğim. Merak etme, ben iyiyim.
İyi misin? İyiyim Tarık amca. İyiyim. Yalnız adamı kaçırdım elimden.
Memur bey! Arkasından koştum yetişemedim. Bu tarafa kaçtı. Kızım.
Gel canım, hastaneye gitmemiz lazım.
Endişe edecek bir durum yok. İz bırakacak kadar derin değil. Pansuman yeterli.
Hediye teyze, polis seninle de konuşmak istiyor.
Cengiz'in ifadesini aldılar mı?
Aldılar. Ben de verdim ifademi. Bir de seni dinleyecekler.
Tamam canım.
Sen de yaranı göstereceksin değil mi?
Gerek var mı ki? Ufak bir sıyrık.
Ozan, lütfen. Bak ben kendimi çok kötü hissederim. Sen de git yaranı göster ya, en azından bir pansuman yaparlar.
Siz de mi yaralısınız?
Ha, ciddi bir şey yok. Ufak bir sıyrık.
İleride hasta bakım odası var. Orada bekleyin. Doktor gelip baksın yaranıza.
Sağ ol. Görüşürüz.
Görüşürüz.
126'daki hastaya bir doz tetanoz enjeksiyonu yapalım.
Tabii ki hocam.
Seve seve. Bu senin işini görür Ozancığım.
Hadi geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Ben çıkabilir miyim?
Tabii ki çıkabilirsiniz. Yara bandını sık sık yenileyin.
Tamam, sağ olun.
Tetanoz aşısı mı? Kol fark eder mi?
Ne dediler?
Endişe edecek bir şey yok. Her ihtimale karşı tetanoz aşısı yaptılar.
Oh, rahatladım. Çok şükür. Geçmiş olsun.
İkimize de. Çıkalım mı?
Hadi.
Tahlil için kan verdin mi?
Yok, hayır.
Tamam. Giriş katta laboratuvara git. Belgelerini de götür. Tahlil için kan vermen lazım. Vermeden çıkma. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Anne.
İntikamımızı aldım. Ozan'ın ölmesi yakındır. Kimse benden şüphelenmeyecek. Hastanede bitirdim onun işini. O Jülide de babamı senden almanın bedelini ödeyecek. Onlar yüzünden babamdan ayrı kaldık. Yıllarca çok acılar çektik. Şimdi acı çekme sırası onlarda.
Oğlum, bir gün senin bu intikam hırsın yüzünden başına bir şey gelecek diye çok korkuyorum. Annem, ben sensiz yaşayamam.
Merak etme anne. Ozan öldüğünde bize çektirdikleri acıların bedelini ödemeye başlayacaklar. Bana da hiçbir şey olmaz.
Ozan Yıldırım'ın pansumanı yapılırken durumu gayet iyiydi değil mi?
Evet hocam. Biz de bir terslik olabileceğinden şüphelenmemiştik zaten.
Testleri yeniden yapalım. Bir yanlışlık olabilir. Hastaya haber vermeden önce emin olmamız lazım. Ölümcül bir durumla karşı karşıyayız.
Tabii hocam.
Anne. Sen geç biraz dinlen hadi. Bu gece ben beklerim başında.
Tamam.
Rahat uyu olur mu? Gece başını yastığa koyduğunda gözyaşların akmasın artık. Sessiz sessiz ağlama. Bana her baktığında için titremesin. Bundan sonra üzülmek yok. Acı çekmek yok. Bizim hayatımızı çalanlar bunun bedelini hayatlarıyla ödeyecekler. Artık sen değil, o Jülide ağlayacak.
Annem, sen şimdi bunları düşünmeye mi?
Ozan benim hayatımı çaldı. Çoktan ölmeyi hak etti. Onun Azrail'i ben olacağım. Şimdi son saatlerini yaşıyor. Ama onun ölümü benim yeniden doğumum olacak.
Aa evet, ben Ozan'ı sormak için aramıştım da. Böbrek nakli mi? Donör bulunmuş mu peki? Of. Tabii. Tabii gelirim. Yeter ki Ozan iyi olsun. Tamam. Aslım!
Sonunda baş başa kalabildik kardeşim. Kardeşim.
Aslım nereye kızım?
Anne, benim Ozan için kan vermeye gitmem lazım. Belki benim böbreğim tutuyordur. Ya bak lütfen.
Anne hemen gitmem lazım, ne olur bırak.
Kızım dur ne olursun bak. Sana çok kızgınlar. Orada üzerler seni kızım. Jülide Hanım sana vurduğunda ben ölüyorum zannettim. Ne olursun yapma.
Anneciğim, isterlerse öldürsünler. Benim Ozan'ın yanına gitmem lazım. Ben onsuz yaşayamam.
Tamam gel, gel şöyle otur biraz, gel.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, benim gitmem lazım. Hemen, hemen gitmem.
Kızım dur. Tamam bak şöyle yapalım. Ben gideceğim, tamam mı? Eğer uyarsa ben vereceğim böbreğimi. Ama sen burada dur. Evimizde beni bekle. Tamam, ben seni arayacağım. Lütfen.
Affet beni anne. Affet. Ben burada duramam.
Oğlum?
Şu anda içinde bulunduğum manzarayı görmeni çok isterdim anne.
Fatih neredesin?
Güzel bir yerdeyim. Ozan birkaç adım ötede ölümle pençeleşiyor. Bizi bu duruma düşüren insanlar cezalarını yavaş yavaş çekiyorlar. Ama gerektiği gibi. Sürünerek.
Oğlum ne olur kendine dikkat et, bak başına bir şey gelmesin.
Ben sıramı savdım anne. Yaşayacağım bütün felaketleri bu insanlar yüzünden çocuk yaşta yaşadım ben. Babamı elimden aldılar. Seni, beni, babamı mahvettiler. Ama sıra onlarda. Ozan'ı, Ozan'ın değer verdiği herkese yakıp yıkacağım. Ama düzelecek. Bizim de acımız dinecek, hiç merak etme. Sonra arayayım mı ben seni? Tamam. Görüşürüz.
Berçe, hadi kızım sıra sende.
Tamam.
Test sonuçları yarın belli olur. Ne kadar çok insandan örnek toplarsak uygun böbreği bulma şansımız o kadar artar.
İnşallah. Siz de verecek misiniz?
Tabii vereceğiz Jülide. O nasıl soru?
Elbette Jülide. Ozan bu durumdayken elimiz kolumuz bağlı mı duracağız? Önemli olan onun sağlığı.
Çok sağ olun.
O zaman Berçin'den sonra siz verirsiniz.
Sizler buyurun. Basit bir işlem. İkinizden de alsınlar. Umarım birinizinki tutar da gerekli nakli gerçekleştiririz.
Peki. Hadi Sibel. Girelim.
Fatih Bey, siz de verecek misiniz? Yani bunu sizden istemem hiç doğru değil biliyorum ama... oğlum bu haldeyken...
Yok yok Jülide Hanım, olur mu hiç? Yani diğerleri çıktığında ben de girip vereceğim. Ozan benim kardeşim gibi sevdiğim bir insandır. Ona yardımcı olmak isterim.
Çok sağ olun. Tarık sizin çok iyi bir insan olduğunuzdan hep bahsetmişti. Çok haklıymış.
Jülide Hanım, doktor bey sizi odasında bekliyor.
Ben de geleyim Jülideciğim.
Gözümün önünde geberip gitse bir damla su vermem de oğluna.
Umarım dokularımız uyuşur da oğlunu kurtarmama zevkini yaşarım.
Anlamıyorlar. Bilmiyorlar.
Neyi?
Hiç çaresiz bir çocuğun başını okşamamışlar sanki. Sanki hiç yaralı bir kuşa su vermemişler. Bir annenin feryadını duymamışlar hiçbir zaman. Anlayamıyorlar. Bir adamın bir kadını, bir insanın bir insanı nasıl bu kadar çok seveceğini anlayamıyorlar. Ölecek kadar. Ölse bile vazgeçmeyecek kadar. Hiçbir yara, hiçbir hastalık, hiçbir kötülük bizi yıkamaz. Beni bir tek onsuzluk, onu da bensizlik yıkar. Bu dünyada bir ölüm varsa benim için, Ozan'dan ayrı kalmaktır. Onun için de öyle. Ne bıçak yarası, ne de ölüm ceza değil. En büyük ceza bizi ayırmalarıdır. Anlayamıyorlar.
Ozan'ın senin desteğine ihtiyacı var. Güçlü olmak zorundasın. Hepsi geçecek.
Biliyorum. Geçecek. Hissediyorum. Benim böbreğim Ozan'la uyumlu çıkacak. Ozan iyileşecek. Jülide Hanım da, herkes de bir gün bizi anlayacak.
Aa, sen de mi örnek verdi?
Evet. Ama kimsenin haberi yok. Görürlerse engel olurlar diye korktum.
Yok yok. Kimse engel olamaz, merak etme. Ben senin yanındayım. Hatta sen şimdi git. Benden haber bekle. Ben sonuçlar çıkar çıkmaz seni ararım, tamam mı?
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Kimse engel olamaz benden başka. Üzgünüm Aslım. Üzgünüm. Ozan'ın sonu geldi. Üzgünüm.
Alo. Aslım şimdi görüştüm ben laboratuvara, daha sonuçlar çıkmamış. Hı hı. Birimizden birisi uyuyacaktır, merak etme. Senin verdiğin örneği özellikle takip ediyorum ben. Haber vereceğim. Tamam. Görüşürüz. Bir çay ben alabilir miyim?
Hocam, siz hala gitmediniz mi? 2 gündür perişan oldunuz. Keşke gidip dinlenseydiniz biraz.
İyiyim ben Berçin. Sağ ol.
Duyduğuma göre Aslım da örnek vermiş. Yani saklamanıza gerek yok. O yine bir işler karıştırıyor ve yine siz ona yardım ediyorsunuz.
Berçin. Lütfen. Onun da benim de amacım Ozan'ı kurtarmak. Aslında inanıyor. Onun böbreği uyumlu çıkacak ve Ozan kurtulacak. Buyurun. Teşekkür ederim, sağ ol. Rica ederim.
Buna izin vermeyeceğim. Ozan'ı kurtaracak bir kişi varsa o da benim. Ah! Ya ne bakıyorsun, peçete versene.
Ben bir Jülide'ye bakayım.
Ne oluyor Berçin? Niye kaş göz yapıyorsun?
Hiç. Ya anne, ben sinirden ne yaptığımın farkında mıyım sence? Hem bir şey söyleyeyim mi size? Kimse farkında değil ama bu olanların hepsi Aslım yüzünden başımıza geldi. Ya o kızın hayatımıza girdiği güne lanet olsun ya, lanet olsun. O olmasaydı bunların hiçbiri olmayacaktı. Ozan yaralanmayacaktı.
Berçin, Aslım'ın hiçbir suçu yok. Ne olduysa Cengiz'in yüzünden oldu. Bir daha senden böyle bir şey duymak istemiyorum.
Aman canım, kız üzüntüden ne dediğini biliyor mu Tarık? Ya sen de ders vermeye kalkıyorsun şimdi. Hadi git, senin işin gücün vardı, onlara bak. Geç kalma, biz buradayız.
Bana bak. Niye bu kadar öfkelisin? O kız mı gelmiş yine?
Gelmiş tabii. Sinsi. Bir de gitmiş gizlice test yaptırmış Ozan için.
İyi de ne var bunda?
Ya ne demek ne var ya? Ya test olumlu çıkarsa? Ya Ozan'ı kurtarırsa?
Yavaş.
Artık ömür boyu ayrılmazlar. Engel olmamız lazım. Anne, o böbreği bizim bulmamız lazım. Biz bulacağız.
Dur bakalım.